Ve biz bu çocukların isteklerini sosyal medyada paylaştıktan sonra gönüllülerimizden genelde bir mention atıyorlar, tweet atıyorlar falan, bir şekilde gönüllülere ulaşıyoruz yani. Onların bize ya menajerleri ulaşıyor ya gönül, o ünlünün bir arkadaşı var yani o arkadaşı vesilesiyle yani bir şekilde ünlülere ulaşıyoruz yani. Genelde ama hepsi sosyal medya üzerinden oldu yani. Ulaşıyoruz. Bazı ünlüler hani doğru yani onların programları yoğun olduğu için bazıları çocuğu mutlu edecek bir video gönderiyor.
Merhaba Esra. Çok geçmiş olsun. Umarım iyisindir. Eminim ki giderek daha da iyi olacaksın. Daha yapacak çok şey var. Benim
Bazıları mesela çocuk çocuğumuz Ebru Gündeş'le tanışmak istiyordu. O Ses Türkiye'nin stüdyosuna gitti. Yani orada hem Ebru Gündeş'le bir düet yaptı. Hem Hadise'yle tanıştı. Hem Murat Boz'la tanıştı. Yani farklı yani bir bir gidişte farklı kişilerle tanıştı. Yani o şeyini ziyaret ederek, onların stüdyolarını ziyaret ederek.
Merhaba, nasılsın? Bizler insanız. Hastalıklar da bizim için var, sağlık da bizim için var. Bu dünya, hatta bu kainat bizim için yaratıldı. Sonsuz, sınırsız canlılarız biz. İnşallah sağlığına kavuşacaksın. Ve Antalya'da bir konserim olursa seni de orada en önde görmeyi canı gönülden isterim.